Nice 爆裂。
ナイス爆裂。
Oğlum adam cüzdanını düşürdü lan. Abi yavaşla yavaşla, cüzdan düştü.
Nigga, what is this?
Fatiha suresini biliyor Okur musunuz?
Evet. Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bir daha okuyun. Bir daha okuyun.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili F M T V izleyenleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
A few moments later.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Bir kilo.
Number nine.
Bir kilo.
A number nine large.
Evet.
Bir de e, affedersin, onun yan başında pastacı var.
A number six with extra
poğaça.
Alırım. Neyli poğaça?
Cheese.
E, dört tane alsan yeter.
And a large soda.
Wait a minute.
Evet arkadaşlar, o meşhur soruyu soruyoruz.
Üç düzine ve iki destenin toplamı kaç yapar?
Hocam dört.
Yazık kafana.
Sen nasıl getirebiliyorsun böyle bir şef yemeğini buraya? Niye getirdin?
Şefin farkındayım, çok kötü.
Niye getirdin?
Şefim ben bunu isteyerek çıkarmadım.
Niye getirdin?
Ya benim hatam, ben bunu kabul ediyorum şef yani.
Niye getirdin?
Biz kavga edeli üç ay olmuş. Geçmiş, eve gelmişiz. üç ay geçtikten sonra sen kendi başına gitmişsin. Ben Nazilli'ye gittiğimde.
Ya ben e, şöyle söyleyeyim. Cengiz'i seviyorum.
Why are we still here? Just to suffer?
Avukat hanım, güzellik desen yok. Para var bu desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum.
Euzubillahimine.
Abdu- Adım Abdullah, soyadım Genç.
Futbolda
Ağrı Dağı hocam.
kayadan deve.
Ağrı Dağı hocam.
Evet. Üç düzine ve
Ağrı Dağı hocam.
indirmezsen elini.
Ağrı Dağı hocam.